Beşiktaş-Fenerbahçe derbilerine damga vurmuş 5 oyuncuyu sıralayacağım sizler için. 5 numaramda Josef de Souza var. Her iki takımda da forma giyen bir oyuncu Josef ama bana göre Beşiktaş formasıyla bu derbiye daha fazla damga vurdu. Özellikle bu maçlara başka bir hırsla, başka bir konsantrasyonla çıktığını biliyoruz. Zaten de bunu hem attığı gollerle hem de orta sahadaki dominasyonuyla çok kez bize derbi karşılaşmalarında gösterdi. 4 numaramda yine her iki takımda oynamış bir isim var. Marcio Nobre ya da Mert Nobre. Özellikle Fenerbahçe formasıyla Beşiktaş karşılaşmalarında çok etkili bir performans sergiliyordu Nobre. Zaten derbileri çok ayrı severdi. O yüzden 4 numaraya Nobre'yi alıyorum. 3 numaramda Ozan Tufan var. Ozan Tufan'ın Beşiktaş'a attığı goller hem jeneriklik hem de güzel oluyordu. Ozan Tufan Beşiktaş'ı severdi. Özellikle Alanyaspor'dan kiralık döndükten sonra Fenerbahçe kariyerinde gerçekten boş geçti Beşiktaş derbisi yok diyebiliriz Ozan Tufan için. 3 numaramda Ozan Tufan var. 2 numaramda Ricardo Quaresma var. Ricardo Quaresma Beşiktaş formasıyla Fenerbahçe derbilerinde ayrı bir performans sergiliyordu. Özellikle bir tane Trivela golü var ki hafızalardan silinmeyecek bir Trivela golüydü. Ayrıca gerginliklerin de içinde genelde Ricardo Quaresma bulunuyordu. O yönden de ayrı bir derbiye hava kattığını söyleyebiliriz Ricardo Quaresma'nın. Bir numaramda ise Alex de Souza var. Alex de Souza her derbi olduğu gibi Beşiktaş derbilerinde çok severdi. Hatta belki de Beşiktaş derbilerinde Galatasaray maçlarına göre daha iyi performans sergiliyordu Alex de Souza. Çok ikonik performanslara imza atmıştır. Özellikle Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu dönemlerde Beşiktaş derbilerinde gerçekten çok önemli bir rol üstleniyordu. Peki size göre Beşiktaş-Fenerbahçe derbilerine damga vuran oyuncular kimler? Yorumlarınızı bekliyoruz.